Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe transfer gündemi videoları ile devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Alexander Sörloth, Kuzey'in kralı, Haaland'ın ekürisi, hatta ligimizin de gol kralı Alexander Sörloth'u konuşmaya çalışacağız. Fenerbahçe'nin Sörloth'a dair bir isteği zaten uzun zamandır vardı. Bunu Ali Koç dile getirmişti. Şimdi ise birazcık hareketlilik olmuş. Sörloth'un menajeri geliyormuş galiba. Menajerlerden duyduğumuz, muhabirlerden duyduğumuz Alexander Sörloth isminin Fenerbahçe'ye neler verebileceğini, geçmiş kariyerini, yapamadıklarını, yapabildiklerini ve Fenerbahçe ile Jorge Jesus formasyonunda neler vaat ettiğini, hangi futbolcuların performansını daha yukarı çekebileceklerini, Alexander Sörloth'a dair kısacası her şeyi konuşmaya çalışacağımız yayına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yayına geçmeden önce golvar.com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar.com'da haber editörlüğü yapmaktayız. Bu hafta golvar.com'daki köşe yazımız Manchester City'nin yeni transferi Kalvin Phillips. Phillips'in kariyer tercihinin yanlış olduğunu düşündüğüm bir köşe yazısı yazdım. Sitemizin linki de açıklamalarda mevcut. Yayına geçmeden de sizlerden abonelik rica edelim. Abone olmayı unutmayınız diyerek Alexander Sörloth yayınımıza geçelim. Alexander Sörloth'un öncelikle geçmişini, Norveçli, nereden çıktığını, hangi takımlara gittiğini, kiralık gitmesinin ana sebeplerini, ana olumsuzluklarını, Fenerbahçe gelirse neler yapabileceklerini konuşacağımız önce nesnel, en sonunda yoruma dayalı bir video olacak. Şimdiden keyifli seyirler. Alexander Sörloth 95 doğumlu, Rosenborg çıkışlı, Norveçli santrafor futbolcusu. Alexander Sörloth'un milli takım kariyerinde de 42 tane maçı var. Alexander Sörloth Norveç'ten, Rosenborg'dan çıkışlı. Ama Rosenborg'dan çıkışında çok patlama yaparak çıkan bir futbolcu değil. Çünkü genelde o Norveç futbolcuları, santraforları oradan çok çabuk basamak atlayan santraforlardır. Alexander Sörloth öylelerinden değil. Hatta Bodo'ya gidiyor Rosenborg. Bodo olmuyor. Oradan Hollanda'ya, Groningen'e gidiyor. Ondan sonra Crystal Palace'a gidiyor. Crystal Palace'a gittiği zaman Alexander Sörloth'un yaşı henüz 20. Hatta 21 diyebiliriz. 21'ine yeni girmiş. Crystal Palace Alexander Sörloth'a 9,5 milyon euro kadar bir bonservis ödüyor. Yani bir yatırım yapıyor. Orada aslında Alexander Sörloth'u ilk sezon aldıklarında ana hattın, ana forvetin, temel taşlardan bir parça olarak görmüyorlar ki sadece U23 ile bir maçı çıkıp Alexander Sörloth'u Midtjylland'a kiralıyorlar. Ondan sonrasında ise Midtjylland'dan geri dönen Sörloth, Midtjylland'da ufak tefek de skor katkısı yapan ve geri dönen Sörloth'u Crystal Palace bir sezon oynatıyor. Ama yine ana parçalardan birisi değil ki aslında Sörloth için Crystal Palace doğru takım mıydı? Bunu da tartışmak gerekiyor. Çünkü Crystal Palace hep bildiğimiz daha çok kontra futbolu oynayan ve Wilfried Zaha'nın hücum önderliğinde bir hızlı takım yaratmaya çalışan bir Crystal Palace. Zaten 4-4-2 formasyonu oynuyorlar. Premier Lig'in Bildiğimiz korkunç deplasmanlarından bir takımdı. Alexander Sörloth'un o kariyerde Premier Lig'e hemen kendini atmak isteyip o tercihi yapması bence yanlıştı ki orada da zaten tutunamadı. Alexander Sörloth'un kariyeri bu açıdan birazcık inişli çıkışlı oldu. Hani Premier Lig'e hep gitmek istedi. Halen de gitmek istiyor belki de. Hep Avrupa'nın yüksek takımlarında kalmak isteyen bir santrfor. Ancak Alexander Sörloth'un yaşı 26. Henüz daha 26'yı dahi yani doldurmamış bir futbolcu Alexander Sörloth. Aslında yaş olarak da en olgun döneminde kariyerinde Bodo Glimt, Groningen, Palace, oradan Midtjylland kiralık, tekrar Palace, Gent, Trabzonspor. En çok zaten Trabzonspor'da zaten biz Alexander Sörloth'u artık ciddi anlamda tanımaya başladık. Çünkü Sörloth Trabzonspor'a gelene kadar tüm kariyerinde yaptığı skor ve ya gol ve asisti, skor katkısını Trabzonspor'da hemen hemen tek sezonda veriyor. 33 gol 10 asistlik bir performans sergiliyor Alexander Sörloth. Trabzonspor'da 43 skor katkısı veriyor. Zaten kariyerinde de toplamda o zamana kadar 50 skor katkısı yapmış bir futbolcuydu. Trabzonspor'da öyle bir sezon geçirdikten sonra ise Leipzig Alexander Sörloth'un bu performansından sonra ise 20 milyon euroluk bir yatırım yaparak bonservisini alıyor. 2020 yılında imzalıyor. 5 yıllık da bir sözleşme ile imzalıyor Alexander Sörloth'u. Aslında Leipzig her zaman bildiğimiz Red Bull bünyesindeki takımlar, daha scouting'e, yatırıma önem veren takımlar. Aslında orada Sörloth için yine bir yanlış kariyer tercihi ama bunu zaman geçtikten sonra öğrenebiliyoruz. Çünkü Leipzig Alexander Sörloth'a 20 milyon euro verdiği bir santraforunu ana forvet olarak görmüyor. Çünkü orada bir Poulsen var. Yani Poulsen'in olduğu bir takımda ve 4-2-3-1, Nagelsmann'ın o zaman 4-2-3-1 oynattığı bir takımda zaten tek santraforun Poulsen ise Alexander Sörloth ile nasıl Poulsen'i eşleyebilirsin? Birazcık orası da soru işaretiydi. Ki zaten Alexander Sörloth Leipzig'te 15-16 tane maçta süre alıyor. Onlarda da Poulsen yerine veya Poulsen ilk 11 değil Alexander Sörloth ilk 11 oluyor. O yüzden Leipzig tarafı da birazcık sorunlu geçiyor. 20 milyon euro bonservis yatırım yapmış olmasına rağmen Leipzig ise oradan Sörloth'u son sezonda Real Sociedad'a kiralık veriyor. Real Sociedad'da Sörloth aslında 40 tane maça kadar çıkıyor. Çok süre alıyor. Orada da ama Alexander Isak ile beraber oynayan, yine bir çift forvet üzerinden oynayan bir Alexander Sörloth var. Orada da çokça ilk 11'e çıkamıyor ama 8 gollükte bir katkısı var. Şimdi Alexander Sörloth'un bu zamana kadar bence en büyük dezavantajı birçok takıma kiralık gitmiş olması. Yani bu patlamayı bir takımda zaten yapacaktı. Bu Trabzonspor oldu. İşte Midtjylland'a gidiyor, Gent'e gidiyor, ne bileyim Bodo, Sociedad, Sörloth sürekli bir yerlere kiralanıyor. Sörloth'a yatırım yapan takımlar Sörloth'u hiçbir zaman ana parça olarak görmüyorlar. Bence Sörloth'un kariyerindeki ana dezavantaj bu kiralık olma olayı. Hatta ben bu yüzden Fenerbahçe'ye gelecekse Alexander Sörloth'un bonservisiyle gelmesinden yanayım ki bildiğimiz kadarıyla zaten Leipzig'te Sörloth'u bonservisle vermek istiyor. Ali Koç'un Beyaz TV'de bağlandığı zaman da söylediği bonservis rakamları ise 8 ila 12 milyon euro arası isterler dedi Ali Koç. Yani 8'e bağlanabilecek bir Sörloth bence lig için çok çok önemli faktör olur. Fenerbahçe'nin hücum kalitesini de direkt gömlek gömlek üstüne çıkartır. Peki Sörloth nasıl bir futbolcu? Yani Fenerbahçe'ye nerede ne kadar katkı vereceğinden ziyade Sörloth genel hatlarıyla nasıl bir futbolcu? Şimdi Sörloth'a giriyorsun abi, 1.94 Boy devasa bir şey. Haliyle pivot santrfor. Sörloth bir pivot santrfor değil. Yani pivot santrfordan kastımız bir sırtı dönük oyundur. Futbolda iki tip santrfor daha çok vardır. Yani ana klasikleşmiş tabirle bir sırtı dönük oyunu daha iyi oynayabilen, bir yüzü dönük oyunu daha iyi oynayabilen. Yüzü dönük oyuna örnek Cedric Bakambu diyebiliriz. Sırt dönüğe de bizim daha yakın zamandan bildiğimiz Vedat Muriqi diyebiliriz. Yani Sörloth 1.94 pivot gibi gözükmesine rağmen aslında Sörloth yüzü dönük oyunu çok daha iyi oynayabilen bir santrfor. Ama normalde yüzü dönük oyunu oynayabilen futbolcular sırt dönüklerde kötülerdir. Sörloth öyle değil. Yani Sörloth'un sırt dönük oyunu 10 üzerinden 6 ise yüzü dönüğü 9'dur. Yani arada bir uçurum yoktur ve Sörloth'un bence en önemli özelliği bitiricilik. Bir santraforda tabii ki aranan özelliktir. Yani Sörloth'un artılarına gelecek olursak Sörloth abi o topu aldığı zaman top ile dribling, mesafe kat edebilecek bir santrafor. En başta bence Fenerbahçe için önemli olan bu. Sörloth tek başına da bir Fenerbahçe'de uzun zamandır aranan iş bu. Santraforun tek başına gol yapabilmesi, gol yaratabilmesi. İşte Alexander Sörloth bu kasa bir futbolcu. O topu aldığı zaman, sırt dönük aldığı zaman tekte dönüp o driblingi yapıp en son enerjisini doğru zamana saklayabilecek ve gol kralı olduğu zamanki sezondaki golleri de bakalım Alexander Sörloth'un genelinde sol taraftan çapraz da vurduğu hani füze, zbam şutlardan görebiliriz zaten. O yüzden Alexander Sörloth'un o şut tercihleri zaten solak olması da bence forvet için bir avantaj. Hani teknik kapasitesi yüksek olması, doğru yerlerde konumlanabilmesi ve kafa vuruşlarında darbeli olması bence santrafor için aranan özelliklerden zaten belli başlı temel taşları. Alexander Sörloth'un kafa vuruşları darbeli. Fenerbahçe'de kafa vuruşları darbeli olan en sonki santraforlardan biri Pierre Webo'ydu. Vedat Muriqi de uzun bir santrafordu ama kafa vuruşları çok darbeli değildi. Alexander Sörloth'un kafa vuruşları darbeli abi. O top yandan, dikey nasıl gelirse gelsin geldiğinde topu beklemekten ziyade topa darbe yapan santrafor tarzı Alexander Sörloth. Ve ben en önemli özelliği bence kafa vuruşlarında, hava toplarında Sörloth omzunu kullanarak zıplayan santrafor tarzlarında. Omzunu kullanan santraforun faul yapma şansı çok azdır. İkinci olarak ise önündeki adama kendisini marke etmeye çalışan adamdan çok daha avantajlı konumdadır. Bence en önemli iki özelliği Alexander Sörloth'un hava toplarında özellikle bu ikisi. Onun dışında zaten driblinglerinden bahsettik. Yani Fenerbahçe'ye karşı attığı gol var, Galatasaray'a karşı, Beşiktaş'a karşı attığı gol var. Hemen hemen onlar da 25-30 metre sürüp sol çaprazdan mükemmel yerleri bitiricilik mükemmel. İşte o da bitiricilik özelliği. Mükemmel yerlere şutlar çıkartabilen bir santrafor tarzı. Peki yüzü dönüğü bu kadar iyi yapabilen Alexander Sörloth sırt dönüğü de yapabiliyor mu? Evet, yapabiliyor. Sörloth'a attığımız bir uzun top veya bir servis olmasını istediğimiz zaman da Sörloth'un zaten teknik kapasitesi de yüksek bir futbolcu. Hatta bu zamana kadar genelde çift forvetler ile oynaması da zaten onun bu özelliğini çokça geliştirmesini sağladı. Sörloth'u o pası attığımız zaman geri almama şansımız yok. Sörloth o pası tekte de geri oynayabilir. Yani sırtındaki stopere kalçasını dayadığı zaman o alveri yapabilen santraforlardan, o bağlantıyı olabilecek santrafor tiplerinden biri. Yani Sörloth birazcık daha santraforun komplesi, bitiriciliği üst seviyede, hava topları, kafa vuruşları üst seviyede, sol ayağı, teknik kapasitesi üst seviyede. Onun dışında ise her şeyden olan bir komple santrafor paketi. Bu yüzden ben Fenerbahçe için çok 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 doğru tercih olacağını düşünüyorum. Peki Alexander Sörloth Jorge Jesus formasyonunda nasıl bir yerde? Hani Alexander Sörloth Jorge Jesus'un İstediği tarz bir santrafor mu veya? Aslında Jorge Jesus'un istediği tarz santraforları çokça bir kalıba sokmamak gerekiyor. Çünkü yüzü dönükle de sırtı dönükle de kısa ile de uzun ile de hareketli ile de hantal ile de oynamış bir hoca Jorge Jesus. Her santraforun her tipine bu zamana kadar süre vermiş, parlatmış bir teknik direktör. Alexander Sörloth ise Jorge Jesus'un bu hazırlık maçlarında gördüğümüz ön tarafta yapılan o baskı. Mesela Fenerbahçe hazırlık maçlarında arka tarafta İsmail Yüksek, ön tarafta Zayt, Lincoln Henrique, Enner Valencia, Rossi, İrfan veya Bruma hiç fark etmez. Toplu bir baskıya gidiyor ve o topu aldığı zaman Fenerbahçe'nin bu sezon en çok değişen özelliği dikine oynayabiliyor abi. O topu aldığı zaman hiç bekletmeden dikine. Fener'de normalde o toplar kenarlara açılır ve kenarlardan kavisli ortalar yapılır. Fener o topu artık dikine oynamaya çalışıyor. Dikine paslı, kısa alverlerle çok daha pas temposu yüksek ve paslaşarak hızlı oynamaya çalışan bir takım görüyoruz. İşte Sörloth Fenerbahçe'nin işine en çok zaten burada yarayacak. Fenerbahçe o topu kaptığı zaman o topu kapan Lincoln Henrique olsun. O topu ayaktan hemen çıkartmak istediği zaman Alexander Sörloth'un en büyük artılarından birisi burada ön plana çıkıyor. Sörloth genelde stopere kalçasını veren değil, demarke pozisyonda kendine şut imkanı hazırlamayı bekleyen santraforlardan. Yani Lincoln, Arda, İrfan o topu alıp derin oynadığı zamanlarda işte Sörloth orada zaten kendini şuta hazırlamış olacak. Bir diğer artısı da kenardan gelen ortalar. Şimdi Jorge Jesus formasyonunda hızlı ve dikine oyunda Sörloth'un katkısını konuşmaya çalışıyoruz. Sörloth sadece yapacağı boş koşulardan ziyade bağlantısı ile de önemli. Neden? Çünkü Fenerbahçe'nin aslında sol açığı her zaman çift forvet yapıyor Jorge Jesus sisteminde. Bruma oynadı, Rossi oynadı solda. Gördüğümüz her sol oyuncusu Fenerbahçe'de forveti devirip çift forvet oluyor. Yani Alexander Sörloth'un orada bir bağlantı yapması gerekiyor. Dikine gelen topu belki tekte, belki kontrol edip ayağından çıkartması gerekiyor yanındaki futbolcuya, yanındaki santrafor, kanattan evrilen santrafora. İşte Alexander Sörloth bunu yapabilen bir futbolcu. O bağlantıyı sağlayabilen, sırt dönük aldığı zaman o alveri o yüzden yapabildiğinin burada vurgulamaya çalışıyoruz. Ben bu yüzden Alexander Sörloth'un aslında Jorge Jesus formasyonunda çok cuk diye oturabilecek tarzlardan biri olarak düşünüyorum. Bir de Alexander Sörloth geldiğinde Fenerbahçe'nin hücum açısından oyun kalitesi direkt yukarılara çıkacak. Ama oyuncu kalitesi kimlerin artacak? Bence Fenerbahçe'de Alexander Sörloth gelirse, olursa direkt olarak hücum kalitesini artıracak İrfan Can Kahveci, Arda Güler ve Lincoln Henrique'den bahsedebiliriz. Bunun ana sebebi de şu. İrfan Can Kahveci'yi bildik bileli. İrfan nasıl bir topçu? Topu sağa giderken sola vurup arka direğe nefis ortalar kesebilen bir futbolcu. Yani Ghezzal'ın Aboubakar'ı şampiyon yaptığı gibi, Ghezzal'ın Aboubakar'ı gol kralına yaklaştırdığı gibi ya da Nwakaeme'nin Sörloth'u gol kralı yaptığı gibi. Yani Fenerbahçe'nin atacağı kenardan İrfan Can Kahveci'nin yapacağı kavisli ve kesme ortalara darbeli kafa vuruşu yapabilen bir santraforun olursa senin gol kralı çıkartma ihtimalin çok yüksek olur. Veya derinden, merkezden atılacak savunma arkası toplara. İşte Lincoln Henrique ve Arda Güler de burada ön plana çıkıyor. Arda çünkü o topu aldığı zaman derine ara pası arayan bir çocuk Arda. İnceyi görmeye çalışan. İşte Sörloth oralara hep koşu yapabilen bir futbolcu. Beşiktaş maçını hatırlayın mesela Alexander Sörloth'un. Ekuban'ın attığı bir pas var. Sörloth orada en sağdan en sola kadar koşu atıyor. Yani Sörloth öyle kalas gibi Kereste gibi oturup top bekleyecek değil, her yere koşu atabilen, kendine boş alan yaratmaya çalışan bir futbolcu. İşte Arda Güler de zaten böyle futbolcu arıyor önünde. Lincoln Henrique de zaten böyle futbolcu arıyor önünde. Yani o topu alır almaz bir koşu atsın da önüne inceyi salayım. Önüne inceyi salıp asist yapayım. O da golünü atsın, Fenerbahçe'yi öne geçirelim oyuncuları. İşte böyle oyuncuların varsa Alexander Sörloth'un değeri daha da artıyor. Ama Fenerbahçe'de böyle oyuncular mevcut. Alexander Sörloth'un gelmesiyle böyle oyuncuların değerinin ben yukarı çıkacağını düşünüyorum. Trabzonspor'da gol kralı olduğu döneme baktığımız zaman Nwakaeme'den gelen servisler, kenar kavis ortaları ve merkezden yapılan Sosa, savunma arkasına atan Sosa topu. İşte Fenerbahçe'de bu topu atacak zaten çok merkez futbolcusu var. Fenerbahçe illa sete yerleşmek zorunda değil. Sörloth o koşuları attığı her zaman o topu Attila Szalai bile atar. Fenerbahçe'nin her futbolcusu çünkü şu an arkadan oyun kurulumuna katkı veren, uzun topları da güzel, teknik, isabetli atabilen futbolcular. Ferdi söyle, Attila Szalai söyle, Mert Hakan'ı öyle, zaman zaman Zayt'sı, Crespo'su, yeni gelen Lincoln Henrique'si, İrfan Can Kahvecisi zaten Galatasaray deplasmanında Mesut Özil'e yaptığı asistten bile direkt aklıma geldiği için söyledim. Bir sürü böyle yapabilecek futbolcusu var. Emre Mor var, çekip kavisli orta yapabilecek. Yani Fenerbahçe için aslında Alexander Sörloth bence aranan kan, aranan golcü. Herkesin üzerinde soru işaretiyle baktığı bir de olay var ki Alexander Sörloth sadece Türkiye Ligi'nde yapabildi. Evet doğru, Alexander Sörloth'un prime geçirdiği sezon sadece Türkiye Ligi. Alexander Sörloth acaba bir daha satış yapabilir mi? Bunlar bence doğru sorular, sorulması gereken sorular. Çünkü benim de tedirginliğim açıkçası. Hani Premier Lig olmadı, Hollanda'da olmadı, Belçika'da olmadı, Bundesliga'da olmadı. Alexander Sörloth neden sadece Süper Lig'de yapabiliyor? Ben bunun birazcık aidiyet ile, birazcık verilen görev ile, birazcık istikrar ile, birazcık rol ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sörloth'u Trabzonspor dışında hemen hemen hiçbir takım ana planının oyuncusu olarak görmemiş. Ben bu şüpheyi kendimce şöyle avantaja çevirmeye çalışıyorum. Alexander Sörloth bonservisiyle alınmalı. Alexander Sörloth artık kiralık bir kariyer geçirmemeli. Leipzig 8-12 arası bonservis istiyorsa 8-9'a Alexander Sörloth'u 3+1 yıllık renklerine Fenerbahçe bağlamalı ve Sörloth İstanbul'da olduğunu kendine kabullendirmeli. Ben artık evim burası. Ben 3+1 4 sene İstanbul'dayım. Benim meselem artık tekrar kiralanmak veya Avrupa'ya tekrar adım atmak. Tabii ki herkesin hedefi. Sörloth da yaş olarak en olgun yaşta, bir daha Avrupa'ya yapabilecek yaşta ama ana hedefi Alexander Sörloth'un İstanbul'u kabullendirebilmek. Bu yüzden Fenerbahçe Sörloth'a bonservis vermeli ve ben bu şüpheyi en azından kendi açımdan böyle yıkabiliyorum abi. Sörloth'a vereceğim bonservis ile Çubuklu'ya 3+1 yıllık imzası ile Sörloth'u burayı evi gibi hissettirmek mesele. Sörloth'a bu zamana kadar verilmeyen, sadece prime yaptığı Trabzonspor'da verilen o ana benim santraforum sensin rolünü Fenerbahçe'nin de vermesi gerektiğini düşünüyorum ki Sörloth'un burada göreceği ilgi, alaka ve kadro içerisindeki ana santraforun kendisi olması da bence kendisi açısından özgüvenini artıracak, motive edecek olaylardan başlı başında geliyor hatta. Ve Sörloth Mı sorusu. Abi Sörloth hala 26 yaşında ya. 95'li Sörloth. Yani Sörloth'un gelip bu sezon 32 tane, gelecek sezon 28 tane attığını varsayalım. Evet, Avrupa kulüpleri Sörloth'u birçok kez aldı, yatırım yaptı, geri verdi falan ama yine yapmayacak diye bir şey yok ki. 32 tane atan bir Sörloth varsayalım. Bu sezonu 32 gol 4 asistle kapatsın. Gelecek sezon 28 gol 6 asistle kapatsın. Fenerbahçe Avrupa arenasında da var. 6-7 tane de orada tıklasın. Milli takımda zaten oynayan bir futbolcu. Sörloth'un yine Avrupa kapıları kendisine açılır. Ama bu kez çok doğru tercihlerle olmalı. Crystal Palace gibi değil. Daha oyunu santrafor üzerinden oynayabilen takımlarla, kenarlar üzerinden kuran değil, santrafor üzerinden kuran takımlara gitmeli. Oralar sonrasında konuşulacak şeyler. Ben Fenerbahçe olarak Sörloth'u alacak olsam bonserviste alıp ve Fenerbahçe'nin kadrosundaki ana hatlardan biri yaparım. Fenerbahçe'nin de oyun gücü, oyun kalitesi anlamında, hücum kalitesi anlamında Sörloth en az %25-30 ise fark attırır şu anki kadroya, şu anki kaliteye. Gömlek atlattırır gerçekten ve oyuncu olarak da bireysel performansları yukarı çekebilecek bir santrafor olur bence. Alexander Sörloth analizini elimizden geldiği kadar biraz nesnel, biraz yoruma dayalı yapmaya çalıştık. Sorular ve cevaplar da yapmaya çalıştık. Çünkü Sörloth ile alakalı herkesin hemen hemen şüpheleri var ama çok da isteyen var. Ben çok isteyen taraflardanım. Yani genel olarak ben Alexander Sörloth'u çubuklu içerisinde görmeyi çok çok isterim. Hatta bir an önce olsa bu transfer çok çok daha mutlu olurum. Ali Koç'un istediğini de biliyoruz. Hatta Jorge Jesus'un istediğini de, yani Ali Koç'un isteği sonrasında onayladığını da, memnun olurum dediğini de biliyoruz, duyuyoruz, okuyoruz en azından muhabirlerden de. Alexander Sörloth için ben umarım diyebilirim. Umarım çubuklu içerisinde, çubuklu altında Fenerbahçe'de izleriz Alexander Sörloth'u ve gol kralı olacağına da eminim. Ona dair de bahislere arkadaşlarla gireriz. Siz Alexander Sörloth'un çubuklu altında oynamasını istiyor musunuz ve oynarsa güveniyor musunuz? Kaç gol atar sizce? Gol kralı olur mu? Bu gibi sorulara taraftar ne gibi bakıyor? Nasıl bakıyor? Alexander Sörloth'u ister mi? Bunları da birazcık araştırmak lazım. Ben de size sormuş olayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok seviniriz. Hepinize izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınlarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.